Bir Skype bağlantımız var. Ulaş Özdemir bugün bizlerle birlikte. Öne çıkan başlıkları, öne çıkan konuları kendisiyle birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın. Nasılsınız bugün?
Teşekkürler Demet, ben iyiyim. Bu arada sen de hoş geldin. Yeniden ekranlara döndüm bir tatil sonrası.
Çok teşekkür ederim. Tatil sonrası biraz zor oluyor ama e, alışıyoruz. Keyifli geçiyor. Çok teşekkür ederim. E, İsterseniz en öne çıkan konuyla başlayalım. Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları, yirmi şampiyonluğumuz tescil edilmeli dedi. E, bununla ilgili e, bir e, talebi var Trabzonspor'un. Sizin bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı merak ediyoruz.
Ya aslında ben bu tartışmayı çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe için de e, Trabzonspor için de. Ancak madem böyle bir tartışma açıldıysa, yani bin dokuz yüz elli dokuz yılının öncesindeki şampiyonluklarda e, sayılacaksa, e, Trabzonspor zaten dün Sayın Ertuğrul Doğan'ın belirttiği gibi e, bin dokuz yüzlü yıllardan e, bugünlere gelen bir futbol geçmişine sahip ve o bin dokuz yüzlü yıllardan bin dokuz yüz altmış yedi yılına gelinceye kadar iki kurucu kulübü var. Birisi İdman Ocağı, biri İdman Gücü.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu kurucu kulüplerin de bir devamı e, Trabzonspor kulübü haliyle e, bu kurucu kulüplerin şampiyonluklarında Trabzonspor'un şampiyonluklarına eklenmesi gerektiğini belirtiyor.
Hı hı.
E, ve e, bu belgelerde yalnız dün akşam şöyle bir şey oldu sevgili Demet. yirmi şampiyonluktan ziyade yirmi üç olarak e, başvuru yapılacak. E, yanılmıyorsam İdman Ocağı'nın on iki, e, İdman Gücü'nün de on bir. E, yani bu sayı yirmiden yirmi üçe çıktığında bugün itibariyle ben belirteyim. Trabzonspor'un Türkiye Futbol Federasyonu'na yapacağı başvuru e, yirmi üç şampiyonluk olarak e, belirlendi. E, dün hazırlanacak olan ev, evraklarda, yani sonuçta geçmiş tarihlere ait bir e, araştırma bu ve orada e, yani yirminin üzerine bir üç şampiyonluğun da e, eklendiğini e, bize bildirdiler. Onu da buradan belirteyim. Yani yirmi sayısının yirmi üç olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na yapılacağını söyleyeyim.
Hı hı.
Bunun sonunda ne olacak? Yani e, mesele e, logonuzun üzerine yıldızlar eklemekse e, İstanbul, Ankara ya da İzmir'de oynanan bu mahalli liglerdeki şampiyonluklar da esas alınacaksa o zaman Trabzon'da da mahallilik eklendi ve bunlar da Trabzonspor'un kurucu kulübü ise haliyle e, o mahalliliklerdeki şampiyonluklar e, eklenecekse yıldız olarak e, Trabzonspor'un da eklenmesi e, gerektiğine dair bir çağrıda da bulundu ve bunun bir takım özelinde değil, genel anlamda bu tür başvuruları yapıp hakkını arayacak bütün takımlar için geçerli olması gerektiği vurgusuna ben de katılıyorum açıkçası.
Hı hı. Peki sahaya gelelim. Takımın son durumunu birlikte konuşacağız. Şimdi yeni sezona da başlamasına çok kısa bir süre kaldı. Antalyaspor'la ilk mücadelesini oynayacak Trabzonspor. Az önce manşetlerde de bir savunma kabusu olduğundan bahsediliyordu. Fernandes, Hüseyin Türkmen ve Benkovic sakatlıkları var bu isimlerin. Ve tabii gözler Denswil'e çevrildi. Bir de Ali Şahin var. Savunma adına neler söylemek istersiniz yeni sezon için E, bu sakatlıklar e, ne derece zorlayacak Trabzonspor'u?
Aslında sadece savunma olarak bakmamak lazım sevgili Demet.
Hı hı.
Yani özellikle A Y K maçında e, Trabzonspor'un o ilk yirmi dakikadan sonraki oyununda e, ciddi anlamda problemler var. Yani e, geçen sezondan takımda mevcut on birde bulunan sekiz oyuncu aynı.
Hı hı.
Burada Uğurcan'ı hariç tutarak söylüyorum. Şimdi bu oyuncular aynıysa e, bu mevcut aynı olan oyunculardan siz yeniden bir oyun oluşturamıyorsunuz. Çünkü bu takımın en büyük ciddi problemi bir, kondisyonu çok kötüydü, fiziksel olarak yetersizdi ve e, kırıldığı anda takım bir daha geriye döne, dönemiyordu. Özellikle golü yedikten sonra bu kırılmayı yeniden yaşıyor bu takım. Yani belli ki bu Sayın Abdullah Avcı'nın ayrılmadan önce söylediği, yani burada bir hastalık var ve ben bunu tedavi edemiyorum ve tedavi edilecek gibi de durmuyor dediği şey hala devam ediyor. Eğer bu devam ediyorsa, yani bu kadroda da sekiz oyuncu aynı aynıysa, dolayısıyla buradan yeni bir şey beklemenin ben çok e, gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Sadece savunma için söylemiyorum bunu. Şimdi futbolda bir omurga var. Bu omurga nedir? Sizin kaleciniz, stoperiniz, orta sahanız ve santraforunuz. Şu anda Trabzonspor'un bu saydığım e, yani kaleciyi hariç tutarak üç bölgesinde de henüz tam olarak bir omurga oluşturulamadı. Yani orta sahası hala problem üretemiyor. E, orada oyunu kurabilecek, oyunu yönlendirebilecek, oyunu yönetebilecek, oyunu saha içerisinde organize edebilecek bir ayak yok, bir beyin yok. E, bunun yanında e, santraforunuz e, zaten geçen sezon hani hep konuşuyorduk bunu, stoperlerin arasında eziliyor ve kayboluyor ve mecburen kendini kanada atmak durumunda kalıyor. O problem de devam ediyor. Şimdi bu omurgayı oluşturmadan e, yanları e, dizemiyorsunuz ciddi anlamda. Dolayısıyla e, stoperler sakatlandı ama burayı tolere edebilirsiniz bir şekilde. Ama Trabzonspor'un önde daha çok problemi var. Yani hem orta sahası hem santraforu. E, bu ligin zaten bug'ı belli sevgili Demet. Yani e, rakip takımların stoperleri güçlü, fizikli ve atletik oyuncular.
Evet.
Dolayısıyla sizin de oraya güçlü, fizikli, atletik bir pivot santrafor almanız lazım. Gomez bu profile uygun değil. Gomez'i belki kanatta değerlendirebilirsiniz. Zaten orada baş edemeyince kendini kanada atmak durumunda kalıyor.
Hı hı.
Ama orta sahayı her zaman söylüyorum. Yani bir altı numarayla mutlaka ve mutlaka bir sekiz numaranın dahil edilmesi gerekiyor. Evet, e, Corbelius belki bir altı numara profilini e, karşılayabilir bir ölçüde ama sezonun tamamında o bahsettiğimiz oyunu iki yönüyle oynayabilecek bir pasör altı numara e, karşılığını bize verebilir mi? Açıkçası e, orada benim biraz endişelerim var ve tabii ki bir sekiz numaranın ciddi anlamda takıma kazandırılması lazım. Kaldı ki şu anda Trabzonspor'un Evet, iki kanadında Trezeguet ve Visca var ama Visca'yı da fiziksel olarak e, yetersiz görüyoruz ki maçlarda bu ortaya çıktı. Yani bir sol kanat oyuncusu alındığında belki Trezeguet'in e, sağ kanada atılacağını ya da zaman zaman oyunu iki, iki kanatta oynayabilecek bir e, oyuncu profili de dahil ederseniz sol kanada işte yer değiştirerek belki Trezeguet ile oynayabilecekler. E, bu ciddi bir sıkıntı tabii Trabzonspor için. Yani bu kadar kötü bir kadro planlamasından yeniden bir takım kurmak çok kolay değil. Yani ekonomik olarak da bu oyunculardan çıkamıyorsunuz.
Tabii ki.
Dolayısıyla hakikaten zor bir süreç ama bu zorlu süreci büyük takım refleksiyle beraber e, Trabzonspor'un en az hasarla aşması gerektiğini ben düşünüyorum.
Yeni transferlerden siz de bahsettiniz ve zaten hem hazırlık maçlarını hem de hazırlık kampını yakından takip ettiğinizi de biliyoruz. E, kanat transferi olması gerektiğine de vurgu yaptınız. Bu anlamda zaten bugün de Masuras ve Diallo isimleri çok fazla ön plana çıkmıştı ama şu anki kadroyu siz düşündüğünüzde yeni sezon adına e, bekleneni vermeyecek gibi mi?
Ee, şöyle, yani rakipleriniz zaten yaptığı transferlerle sizin önünüze geçiyor.
Evet.
Ama ya, yapılan bir transferin karşılığında bir oyun olacak mı? Mesela Galatasaray'ın dün akşamki e, Zalgiris maçında e, yani henüz daha kadroya tabii dahil edilmemiş yeni transferler de var ama belli ki hala oyunu oluşturmada ciddi anlamda sıkıntılar var.
Hı hı.
Ya bu bir süreç. E, nihayetinde siz takımı hazırlık kampında hazırlayabilirsiniz. Evet e, ama sakatlıklar verdiniz. Üç oyuncunuz sakat. Benkovic gerçi maskeyle oynayabilecek bir durumda.
Hı hı.
Ancak sadece konu stoperler değil e, sevgili Demet. Yani rakipleriniz eğer arayı transferlerle açıyorsa, bir psikolojik üstünlük de e, size gösteriyorsa, dolayısıyla sizin net oyuncular almanız lazım. Yıldız oyuncu tabii ki Trabzonspor şu an için alabilecek bir bütçeye sahip değil. Ama net oyuncu olması lazım.
Evet.
Yani atıyorum Teglic'i aldıysan on numara mı kanat sağ içte mi kullanacaksan yeri belli olmalı. on numaraysa on numarada biz bu oyuncuyu on numarada kullanacağız diyebilmeli. Yani şimdi Bakasetas'lı oyunda özellikle dört üç üç diziliminde e, Baka'nın oradaki durumu büyük bir sıkıntı. Yani ne olacak? Belki orada dizilimi değiştirebilir. Baka'yı eğer kullanacaksa e, Bjelica. Onun dışında hani henüz daha karar verilememiş bir e, saha diziliminin olduğunu da görüyorum. E, net oyuncuyu şu anda ben Trabzonspor için sahaya koyamıyorum.
Hı hı.
Yani Larsen bir sağ bek, evet Eren sol bek, Uğurcan kalede, Benkovic stoperde ama orta sahada işte Corbellius'u koyuyorsun.
Hı hı.
Orada Abdülkadir Ömür ve Baka'yla gidecekse bu ikilinin bu dört üç üçle oynayamadığını zaten bir sezon boyunca gördük. Yani aynı şeyleri deneyerek Farklı sonuçlar elde edilmesinin de Trabzonspor'u ciddi anlamda sıkıntıya sokacağını ben düşünüyorum sevgili Demet.
Peki Vitor Hugo konusuna da biraz değinmek istiyorum. Bahi'ye bir kiralama teklifi yapılmıştı. Olumsuz yanıt geldi. Tekrar e, devreye girebileceği söyleniyor Trabzonspor'un. E, Beşiktaş adına da e, Vitor Hugo'ya bir ilgi olduğu da söylendi. Bugün manşetlerin bazılarında da e, gördük. Hugo ile ilgili söylemek istedikleriniz var mıdır?
Vallahi ben Hugo'nun yeniden Türkiye'ye döneceğini düşünmüyorum. Ee, kulübünün de Hugo'yu, yani bu gelen teklifler doğrultusunda e, bonservisiyle beraber satacağını da düşünmüyorum. Ha, olabilir, futbolda bunlar var. Ama Trabzonspor otuz iki yaşındaki bir stoperden para kazandı sevgili Demet. Bonservis alarak. Ve gitti. Şimdi otuz iki yaşında bir, evet Hugo'nun kalitesinden asla e, şey yapmam, tartışmam yani. O çok müthiş bir lider stoper özelliği taşıyor ama yeniden geriye dönüşlerde e, bazen o eski performansını veremeyebiliyor oyuncular. Mesela burada baktığınızda e, geçen seneki performansta çok iyi değildi Vitor Hugo'nun. Kaldı ki Bahia'da da e, zaman zaman böyle e, iyi performans çıkaramadığı maçları da oldu. Gerçi son maçta e, iyi bir oyun ortaya koydu ama dediğim gibi yani bu her zaman bir risktir. Ya transfer zaten her zaman bir risktir sevgili Demet.
Tabii ki.
Ama siz hala Hugo'yu e, almaya çalışıyorsanız, ki böyle bir durumun şu anda söz konusu olduğuna dair bir bilgim yok. Ve o zaman e, demek ki mevcut kadroya dahil ettiğiniz stoperleri yeterli bulamıyorsunuz bu anlamda. Yani Fernandes'in sakatlığından bahsetmiyorum. Yani Hugo da geldiği zaman bu sakatlığı yaşayabilir belki. Dolayısıyla her zaman söylüyorum, buna bir arkadaşım itiraz ediyor. Net oyuncu ne demek? Net oyuncu şu demek: aldığınız oyuncu direkt on bir oyuncusu olacak. E, direkt on bir oyuncusu değil ve rotasyonda kullanacaksanız o zaman planlamanın bir yerlerinde hatalar yapıyorsunuz ve planlamayı da ciddi anlamda sezona dair gerçekleştiremiyorsunuz demektir. Bu sıkıntılar maalesef hemen hemen bütün kulüplerimizde var.
Peki, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, size iyi haftalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar sevgili Demet.